Kıymetli hayır sahibi kardeşlerimiz, değerli rektörüm, değerli hocalarım, il müftümüz, ilçe müftülerimiz, Sivas Vakıflar Bölge Müdürümüz burada. Çok kıymetli kardeşlerim, hepinizi en kalbi hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Ne güzel bir merasimdeyiz. Rabbimiz yarattığı bütün varlıkları insanın istifadesine sunduğunu bize öğretiyor Kur'an-ı Kerim'de. Görmedin mi? Allah güneşi sizin hizmetinize sunmuştur. Ayet-i Kerime. Güneşe yemin eden sure var. Şems suresi. Ve şemsi ve duhaha diye güneşe yemin ediyor. Ni'metallahi la tuhsuha. Allah'ın nimetleri o kadar geniş ki sayamazsınız. Sayılmaz. İşte en büyük nimetlerden birisi. Düşünsenize güneşin olmadığını. Geçen yıl memleketime gittim, Orduluyum ben. Camide cuma namazı kıldık. Köylülerimiz dediler ki, hocam yirmi gündür güneş yüzü görmedik. Yağmur, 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 sürekli yağmur yağıyor. Dedim ki hep yağmur duasına çıkacak değiliz de bir de güneş duası yapalım. Hadi bakalım dedik, bir güneş duası yaptık. Evet, Karadeniz böyle. Karadeniz'in özellikle yüksek yerleri, biz bazen fındık bahçesine on gün, on beş gün giremeyiz yağmurdan, sürekli yağmur yağar. Güneşi hiç göremeyiz. Ve güneşin ne büyük nimet olduğunu güneşi gördüğümüzde fark ederiz. Dua yaptık, yalvardım Rabbimize. Sabahleyin bizim baba evi köyümüzün penceresi tam güneş doğduğunda oraya vurur. Sabah orada güneş pencereye vurdu, elhamdülillah dedim. Güneş pencereye vurduğunda elhamdülillah dedim. Ne güzel. İşte bugün Rabbimizin yarattığı bu büyük nimet, güneşin ülkemize, genelde ülkemize, özelde camilerimize, Kur'an kurslarımıza, artık Kur'an kurslarımızı dahil edelim. Camilerimize ve Kur'an kurslarımıza sağlayacağı çok büyük nimetin açılışı için buradayız. Bu mübarek günde Peygamber Efendimizin e, Ramazan'dan, Ramazan'ın dışında oruç tutulmaya, oruç tutulması en hayırlı olan, en sevap olan aylardan birisi diyor. Muharrem ayını.
İşte Muharrem ayında bu bereketli günü bize nasip eden Rabbimize hamdolsun. Biraz önce değerli Bakanımız Mustafa Elitaş Beyefendi ifade ettiler. Her şey bir telefonla başladı. Onun bir telefonuyla. Tabii o heyecanımı hiç unutamıyorum. Bizim de öteden beri böyle bir çalışmamız vardı. Enerji Bakanlığı'na ben özellikle gitmiş idim. Önceki Enerji Bakanımız ve yardımcısıyla oturup bakanlıkta bu işi nasıl çözebiliriz? Acaba yenilenebilir enerji ile camilerimizin, Kur'an kurslarımızın enerjilerini, elektriklerini karşılayabilir miyiz diye önceden çalışmalarımız vardı. Bir komisyon kurmuş idik Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğümüz bünyesinde. Onun üzerine böyle bir telefon gelince hakikaten çok heyecanlı oldu benim için. Çalışmalar başladı. Geldik, temelini attık. Ondan önce e, görüşmeler, e, müftülüğümüz ve hayır sahibi Ahmet abimiz, e, çalışmalar, emeği geçen pek çok kesim oldu. Tek tek saymadan hepsine teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun. İnşallah bu çalışmalarımız e, ülkemiz genelinde bütün illerimizde devam edecek. İl müftüleri toplantısı yapıyoruz biz her altı ayda bir. Toplantılarımızın e, konuları oluyor. Bir konusu da bu idi. Tüm il müftülerimizin e, bulunduğu, toplantıya katıldığı bir anda onlarla bu konuyu müzakere ettik. İl müftülerimizin başkanlığında illerimizde camilerimizin ve Kur'an kurslarımızın enerjilerinin karşılanması için e, G E S sisteminin, yani güneş enerjisi sisteminin uygun yerlerde kurulması konusunu görüştük ve talimatlandırdık. Bununla kalmadık. Türkiye Diyanet Vakfımız var. Hepinizce malum. Başkanlığımızda ve bütün illerimiz, her il müftülüğümüz Türkiye Diyanet Vakfımızın şubesidir. İl müftümüz şube başkanıdır. İlçe müftümüz şube başkanıdır. Ve Türkiye Diyanet Vakfımızın şirketleri vardır. TEYAŞ ismiyle Türkiye Diyanet Vakfı e, Yatırım Eğitim Anonim Şirketi başlığı altında. Bir taraftan da TEYAŞ isimli şirketimiz yenilenebilir enerji, G E S, R E S bunlarla ilgili çalışmalar yapıyor. Hayır sahipleriyle birlikte aynı zamanda Türkiye Diyanet Vakfımız da hem e, Diyanet İşleri Başkanlığımız bünyesinde katkı sağlamak hem de ülke ekonomisine katkı sağlamak için büyük bir gayretin içerisindedir. Bunu da ifade etmiş olayım. Tabii hayır işi e, bize yakışıyor. Bizim medeniyetimiz hayır medeniyeti. Bizim medeniyetimiz vakıf medeniyeti. Bizim medeniyetimiz iyilik medeniyeti. Kur'an-ı Kerim'de Allah iyileri sever, iyilik yapanları sever diye onlarca ayeti kerime var. Vallahu yuhibbul muhsinin. İnnallaha yuhibbul muhsinin. Biraz önce minberden inmeden önce okuduğum ayeti kerime ve bütün doksan bin camimizde her cuma okunan ayeti kerime İnnallaha ye'muru bil adli vel ihsani. Allah adaleti ve ihsanı sever. İhsan ne demek? Hayır yapmak demek. İyilik yapmak demek. İyi olmak demek. Burada hocamızın başta okuduğu ayeti kerimelerden birisinde Estaizu billah. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ. Bakınız. يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ. İçinizden hayır yapan, hayra davet eden, hayra çağıran bir topluluk olsun. İşte o topluluğun fertlerinden birisi burada. Burada bilmiyorum pek çok e, hayır sahibi vardır ama bu tesisi geçmişlerinin ruhu için, kendi hayrı için yapıp Diyanet İşleri Başkanlığı'na, camilerimizin enerjisini karşılamak için e, sarf eden, bunu, bunu vakfeden hayır sahibi kardeşimiz burada olduğu için söylüyorum ama işte bütün hayır sahiplerine Yüce Rabbimiz sesleniyor. Böyle içinizde hayra teşvik eden, hayra çağıran bir topluluk olsun diyor. Ve onlar ne yaparlar? وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ. İyiliği emrederler. Ve yenhevne anil münker. Kötülükten men ederler. Bizim medeniyetimizin temeli bunun üzerine kuruludur. Kur'an-ı Kerim'de iki yüz elli beş ayeti kerime var. İnfaktan bahsediyor. İnfak. Onun için diyoruz ki bizim medeniyetimiz vakıf medeniyeti, infak medeniyeti. Böyle ayaktayız biz. Sadece kendimiz için değil. Yurt içinde, yurt dışında. Bizim ecdadımız asırlar boyunca nerede mazlum, nerede mağdur, nerede muhtaç, fakir fukara var, hep oralara gitmiş. Bir hatıramı paylaşarak sözlerimi tamamlayayım.
Bundan yıllar önce Nijerya'ya gitmiştim. Nijerya biliyorsunuz iki yüz milyon insanın yaşadığı ve e, gelir seviyesi e, artık bizim ülkemizdeki en fakir insanlardan dahi fakr-ı zaruret içerisinde olan insanların yaşadığı bir yer. Orada bir üniversitede toplantı yaptık. Üniversitenin rektörü, rektör yardımcıları, dekanlar var. Pro, e, se, senato odasından çıktıktan sonra tarih bölüm başkanı yanıma geldi. Dedi ki, hocam dedi, bize bir öğrenci gönderin, ona burada lisansüstü çalışma yaptıralım dedi. Hangi konuda dedim? Nijerya'da Osmanlı izleri, Türk izleri konusunda dedi. Dedim Osmanlı nasıl gelmiş buraya, ne zaman gelmiş? Sizin dedi dördüncü Murat diye bir padişahınız varmış. Onun zamanında Nijerya'da büyük bir kıtlık olmuş. Büyük kervanlar ve o kervanların başında askerler oradan buraya yiyecek maddeleri, giyecek maddeleri getirmişler dedi. Biz Osmanlı'ya, Türklere olan sevgimiz ve saygımız vesilesiyle o kervanlardan kalan eşyaları hala muhafaza ediyoruz dedi. Ecdadımızın büyüklüğüne bakar mısınız? Aldığımız dualar, yapmış olduğumuz hayırlarla aldığımız dualar bizi ayakta tutuyor asırlardan beri. Hiçbir zaman devletsiz kalmamamızın, hep bağımsızlığımızı muhafaza etmemizin arka planında yaptığımız hayırlarla aldığımız dualar yatıyor. Bunu hiçbir zaman aklımızdan çıkarmayalım. İşte altı Şubat depreminde sadece deprem bölgelerine ülkemizin her köşesinden insanlar koşmadı. Dünyanın her yerinden insanlar koştu. Ne verirsen elinle, o gider seninle. Biz ecdadımızdan aldığımız o mirasla nerede mazlum mağdur, hep mazlumun yanında yer alışımız, hep zalimin karşısında yer alışımızın dualarıyla ayaktayız. Elhamdülillah. O yüzden inşallah hem e, Diyanet İşleri Başkanlığı olarak bizler, hem hayır sahipleri kardeşlerimiz el birliğiyle ülke ekonomisine katkı da sağlayarak ülkemizin bütün şehirlerinde Yenilenebilir enerji, G E S, gerekirse R E S, yani rüzgar enerji sistemi. Bunları yaparak bütün camilerimizin, Kur'an kurslarımızın enerjisini karşılama noktasında kararlıyız. Bu konuda bütün müftülerimizi talimatlandırdık. Ben bu vesileyle başta hayır sahibi Ahmet Seferoğlu Beyefendi'ye ve bu işin e, esas e, harekete geçiricisi olarak e, gördüğüm çok değerli bakanımız Mustafa Elitaş Beyefendi'ye, Enerji e, Bakan Yardımcıza, Yardımcımıza, Enerji Bakanımıza, onunla da defalarca görüştüm. Çok mutlu oldum. Çevre Bakanımızı davet ettim, o da gelecekti. Duyduğu zaman çok mutlu oldu. Kayseri'de böyle bir ilkin başlamış olmasından dolayı, yani G E S tabii ki var ama camileri e, içerisine alan böyle bir enerjinin ilk Kayseri'de başlaması olması münasebetiyle e, çok mutlu oldu. E, ben e, hayra vesile olan hayra yapan gibidir. E, hadisi şerifini de burada paylaşmak istiyorum. Vesile olan e, Sayın Bakanımıza, Sayın Bakanlarımıza, e, hayır sahibi kardeşlerimize, teşvik eden müftülerimize, hocalarımıza, herkese çok teşekkür ediyorum. Rabbim yar yardımcımız olsun. Arkasının e, geleceğini umut ederek bu merasimimizin, bu tesisimizin hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinizi en kalbi hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.